Uçurumun kenarında. Peride'den Raika'ya mektup. Dün seni gördüm. Gayri ihtiyari avazım çıktığı kadar ah diye haykırdım. Araban hızla uzaklaşsa da mutlaka üzerine atılacak seni kurtaracaktım. Aşağısı sefalet derinliği olan çiçekli bir yarın kenarında sana rast gelmek. Bu benim için ne derin bir elem oldu. Söyle, nereye giderseniz gidin Sultan Tepesi'ndeki, kaldırımlardaki çimenler biten tenha sokağın masum fakir kızı. Temiz, mütevazi, sakin, vakur, mukaddes yuvasının masum yavruları. Söyle nereye gidiyorsun? Hiçbir yere diyeceksin. Hayır, inkar etme. Ben gözlerimden eminim. Arkanda 100 liraya yapılamayacak bir manto vardı. Yanındaki kadını hiç beğenmedim. Bindiğin araba Taksim'e doğru uçtu. Evde, ya Nişantaşı'nda yahut Şişli'de durdu. Sen muhteşem bir eve girdin. Öyle bir eve ki orada 500 liradan, 1000 liradan 5 kuruş 10 kuruş gibi bahsolunur. Cephesinin azametiyle, antresinin süsüyle, mermer heykelleriyle, ağır halılarıyla, billur elektrik avizeleriyle gözleri kamaştıran bu ev bir iffet kapanıdır. Oraya insan sevinerek girer. Fakat bir daha çıkamaz. İşte senin gibi zavallı kızları bu kapana sürükleyen süs aşkıdır. Acaba bu meşhum aşk, meşru bir hizmet sağlamak olunamaz mı? Ben bunu uzun uzadıya düşündüm. Nihayet yine pak, yine masum, yine namuslu kalarak süslenmenin sırrını keşfettim. Evet, kadın kalbi birdir. Beni okuttular. Ama son derece fakirdik. Babam öldükten sonra anneleştim. 600 kuruşla geçiniyorduk. Muharebe içinde sefaletimiz son derece önemliydi. Çarşıdan yiyecek almaya gittiğim zaman ipek çoraplı kadınları gördükçe yüreğim cız ederdi. Süssüz bir kadın, uyuz bir tavus gibi zavallıdır. Başkalarının süslerini gördükçe hiddetten, hasetten, gazaptan yüzüm kızarır. Gözlerimden yaş gelirdi. Peçemi indirirdim. Kalp hızlı hızlı çarpmaya başlardı. İçimden ne yapmalıyım? Süslenebilmek için, iyi giyinmek için ne yapmalıyım ya Rabbi derdim. Kocaya varmak. Mütevazi bir memur değil. Hatta biraz orta halli adamlar bile artık bu kadın aşkını tatmin edemezlerdi. Kadın eşyası, kadın süsü altından daha ağırdı. Bir insanın boğazı günde en aşağı 1 lira isterdi. Aynı zamanda bir aile sahibi 200 liraya bir tayyör yaptıramazdı. Yeni zenginlerin ekserisi evli, yaşlı başlı adamlar. Fevkalade giyinen zarif kadınların fevkalade menbaları vardı. Sınıftan Celile, kocası nihayet 3000 kuruşluk maaşla bir memurdur. Onu gördüm. Kendisiyle ne kadar samimiyiz bilirsin. Derdimi bilir. Giyinmek için çektiğim hicranı bütün acılığıyla anlattım. Halim sinirlerine dokundu. Fena halde gülmeye başladı. Kocaya var dedi.
Beni senin gibi giydirecek kocayı nerede bulacağım? Kocan giydirmez, sen kendin giyinirsin. Nasıl? Benim gibi. Sana esvaplarını kocan yapmıyor mu? Delisin Peride, buna imkan mı var? Ya kim yapıyor? Evlenince öğrenirsin. Kim? Bunu bana söylemedi, zorlamadım. Yalnız izliyordum. Nihayet, kocan bunları kim yapıyor demez mi diye sordum. Ona söylerim dedi. Ne dersin? Falanca arkadaşımın kocası tüccar, kelepir kumaşına sahiptir der. Mesela arşını 20 liraya alınan bir şeyi 5 liraya diye gösteririm. O der ki buna param yok. Ben derim ki peşin para vereceksin. Ayda 5 lira. O vakit razı olur. Terzilere uygun paradan hiç haber yoktur. O gündüzün işteyken ben bunları dikiyorum. Olur mu bu? Mis gibi olur. Erkeklerin dünyadaki işleri bitmez. Tayyörle pazendonun dikilmesini bir sanırlar. Hasılı kocam bana her ay 5 lira verir. Ben üstümü başımı büyütme hülyasındayım. Senede 60 lira. Bu görünümlerle büyüyor. Üst başa israf ediyorsun Celile der. Oysa ayda bir mutlaka 45'er liraya birer bot yaptırırım. Menekşe rengindeki ipek hırkamı daha dün 70 liraya satın aldım. Celile o harikulade süsünün menbaasından başka her şeyi bana anlattı. Tuvaletim için senede 1000 liradan ziyade sarf ediyorum diyordu. Yalan içinde yaşamak benim için namussuzluktan daha imkansızdı. Ama kalbimi yokluyorum. Güzel giyinmekten başka hiçbir hevesim, hiçbir aşkım, hiçbir hırsım yoktu. Bu buhran içinde çırpınırken bir gazete geçti. Orada bir terzi ilanı gördüm. Bu büyük terzihanenin nerede olduğunu henüz bilmiyordum. Öğrendim. Gittim. Mağazalara satılıyor. Hakikaten başka bir alem, bir cennet, bir süs cenneti. Kalbim çarpa çarpa premierle görüştüm. Gündelik hiçbir zaman olmayacak. Bu ayda 30 liradır. Bununla ne yapabilirdim? Eşimi, iktidarımı beğendiler. Bu sefer ben teklif ettim. Gündelik falan istemem. Eşime karşılık bana kumaş vereceksiniz. Atölyede bedava dikeceksiniz. Bu arzum premiere garip ama hoşça göründü. Patronu kandıracağını vaat etti. 2 gün sonra artık terziydim. İlk ay kendime neşeli güzel bir tayyör yaptırdım. Gece evde kalma bluzları de vitrinlere koydurmuştum. İkinci ay 100 liralıktan ziyade üstüm başım olmuştu. Güzel giyiniyordum. Vapurda, yolda herkes bana bakıyordu. 6 ay sonra terzihanenin içinde benim gibi şık müşteri bile gelmiyordu. Benim esvaplarımı görüyorlar, bu hanımınki gibi olsun diyorlardı. Terzihane şıklığıma mükafat beni manken yaptı. Şimdi gündeliğimi almakla beraber en yeni, en son moda esvapları giyiyorum. Mesudum. Aşıksız, kocasız mesudum. Namusumdan, izzeti nefsimden hiçbir şey kaybetmeden mesudum. Benim için felaket süs iptilasından gelecekti. Onu böyle kullanılabilir bir hizmet temin edince hayattan artık hiçbir korkum kalmadı.
Senin de gücünü biliyorum. Onu kadın gibi sen de bu giyinmek derinliğinin sınırının altında yürüyorsun. Hayır Raika, hayır. Biraz aklı başında olan sefalet uçurumuna yuvarlanmaz. Gel benim gibi yap. Biz kadınlar için kumaşlar içinde ütünün başında yaşamaktan ne büyük zevk var. Zenginlerle kendi süsümüzü mukayese etmek, moda münakaşaları yapmak. Evet, bir terzihane atölyesi, bir ressamın, bir heykeltıraşın atölyesinden çok azdır. Orada türü bedi heyecan ne kadar temiz, ne kadar kibardır. Ne ressamların yağ boya kokusu, ne heykeltıraşların çamurları, taşları. Sonra İstanbul'un en zarif, en yüksek kadınlarının güzelliklerinin esrarına vakıf olmak. Bu az saadet mi? İşte seni kenarından buraya ulaştığın o şifalı uçurumdan çağırıyorum. Burada kirlenmek yok. Yalnız güzellik var. Cuma günü bana gel konuşalım. Seni de insan olarak görebiliriz. En güzel esvapları giy. Ama namusunu kaybetme, olur mu? Raikacığım. Çünkü ruh kirlendikten sonra en bedi süs yine insanı güzelleştiremez. Bu cuma mutlaka. Sakın ihmal etme, bekliyorum. Hitabım seni mabedine çağıran bir halaskarın sesidir. Çünkü gittiğin uçurumun nihayeti bir çirkef cehennemidir. Gözlerinden öperim.